Şimdi sözlük bölümümüz var. Tamam mı? Burada bir takım kelimeler çekeceksin ve bu kelimelerin anlamını sen bize söyleyeceksin.
Hmm. Tamam.
Çünkü sen sözlük gibi kadınsın. Çekiyorsun ve bize uyduruktan aklına ilk gelen şeyi söyle bakalım.
Biz zamanında böyle bir oyun oynardık.
Evet, onu uyarladım zaten.
Fena da değildim ben o konuda. Dur bakalım ne çıkacak.
Haydi bakayım. Ben de şunları biraz alta karıştırayım.
Allah.
Şunlar şöyle.
Ama oynadıkça oynadıkça böyle herkesin bir stili oluşmaya başladığı için ki yani o atmasyon cevapları kim ne yazdı onları böyle çakozlamaya başlamıştık.
Açılıyor insan. <laughs> Biz de biliyorduk.
Kelimeyi söylüyorum tabii.
Söyle bebeğim.
Çok iyi bildiğim bir kelime bu benim.
Ha.
Hı hı. Şalak. Şalak yani yöresel bir kıyafet bu.
Şalak.
Hı hı.
Yanlışlıkla salak, şalak mı? Şalak var. Ha, var.
Yok yok yani karışıklık olmasın.
Var öyle bir şey. Tamam.
Daha çok yani ev işleri yaparken hani böyle eğilip kalkarken çok zorlanmadan çalışabilmek için bir çeşit şal var.
Evet. Ha.
Tabii canım. Hemen şak diye. Bu ne ayol?
Güzel. Bir şalvar çeşidi diyorsun. Güzel. Tamam. Çek bir tane daha.
Devam. Bunlar sonra birleşik bir şeye mi dönecek?
Bunların hepsi sana yol <laughs> seyretmek olarak geri dönecek.
Ona göre cevapla diyorsun, şalvardan girdim. Ya ne diyorsunuz ya?
Neymiş?
Bumble.
Bumble.
Hmm.
Bumble diye mi yazılıyor?
Hı hı. Bu da hani böyle yemek yaparken bazen hani yumurtayı sarısın ile akını ayırırsın ya.
Eder misin?
<laughs> Yani bunun akı Bumble.
Böyle güzel anında ne güzel bildin, ne kadar bir enginlik.
Genelde sarısını
Buyurun bir tane daha.
atabildiğim kadar.
Haydi. Allah'ın hakkı 3.
Şalvardan yumurtaya geçtik. Ay bu uzun çıktı. Eyvah. Ha, bu Osmanlıca çıktı yalnız. Bu pestenkerani.
Pesten kerani.
Bu bir çeşit tatlı.
Ha.
Hmm. Yani böyle bol şerbetli, fıstıklı ama artık reçetesi kayıp yapan çok az insan kaldı ama çok lezzetlidir.
Vay, hangi yörenin?
Şey değil, yani şehir, yani daha çok İstanbul'da yapılan pastanelerde satılan eski Beyoğlu zamanında tabii pestenkerani.
Ha.
Yemedin mi hiç?
Ay hiç yemedim.
Ay çok güzel olur.
Ay çok güzel. Şimdi dur tamam çekme gari. Bütün şeyi kutuyu sana mı çektir? O sevmiş almış kazı gibi. Şimdi bu üçünden bir hikaye uydurabilirsin ya da bir cümle kurabilirsin.
Ha, uydurabiliriz. Tamam.
Şalak, <laughs> Bumble, peşten kerani.
Hmm. Yani bir cümle kurabilirim tabii. Tabii bu pestenkerani bir tatlı olduğu için o tatlıyı bağlamak için yumurta gerekiyor. İşte geçenlerde hani reçetesi kayıp olduğu için tadından yola çıkarak ben bunu bir yapabilir miyim acaba diye denedim. Ayırdım, beyazını kullandım. Ay tam dedim oldu çok güzel fırına atacağım. Bir de böyle yani bir rahat çalışayım diye şalak giymiştim. Olduğu gibi sen benim üstüme dökül.
Ne döküldü üstüne?
İşte pestenkerani.
Evet, bumble'lı bir şekilde.
Ama o bumble lekesi de çıkmaz.
O şalvarı temizleyene kadar ben ay ne uğraştım ne uğraştım vallahi billahi ya. Allah sizin iyiliğinizi versin ya.
Sen de böyle ciddi bir program yapıyoruz diye geldin ama böyle de oyunlu pek tatlı olmadı mı? Lekesi çıkmaz o.
Ben bile inandım attığım yalanlara, yemin ediyorum.
Çok güzel uydurdun.
Bir de reçetesi yalnız. Tarifi değil, reçete.
Reçete, tarif değil. İşte yaşımız ortaya çıkıyor kız, öyle şeyler denir mi?
Ay. Tabii, evet doğru.
Şimdi ben sana gerçek anlamlarını söyleyeceğim. Yani seninkiler tabii ki gerçek. Bunlar bizim bulduğumuz işte sözlükte bulduklarımız. Dur bakayım, B'den gidelim.
Ay çok heyecanlıyım.
Bumble. Ağır, şişman, gürbüz çocuk.
E tabii yumurtaları yiye yiye diyorsun.
Yiye işte bumble'ları yiye yiye oldun sana bumble. <laughs> Öbürü neydi? Şalak. Şalaka bakalım.
Şalak.
Şalak. Büyümemiş karpuz. Ya çok tatlıymış ama şalak.
Ay! <laughs>
Çok tatlı ya. Öbürü neymiş?
Artık hiç şalak yok. Bütün karpuzlar şöyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Hormondan.
Peşten. Peşten kerani. İpe sapa gelmez, değersiz, önemsiz.
Tüh. Ya ben ne güzel.
Ama güzel uydurmuşsun. Keşke seninki olsaymış gerçek anlamı.
Evet. Keşke.